Ne açacağım be? Açarsam adam değilim. Söz ver bakayım zengin söz ver. Tamam fakir söz veriyorum merak etme. Eğer ararsa açmayacağım. Fakir kardeşim kaç saat oldu hala aramadı demek ki arayası gelmedi. <laughs> Aha, zengin arıyor kardeşim gördün mü? Fakir evet açmayacağım telefonu açmayacağım. Açmayasın sakın zengin. Kudursun. Kudursun bakar. Kudursun. Bu nedir ya? Ne olacak be? Ceyran verdi şerefsiz. Şu telefonu açayım da bari daha fazla kudurmasın. E, ee, aç madem be Allah'ım ne olacaksa. E, ee, oğlum her yerim de açıldı ya. Alo. Niye açmıyorsunuz lan telefonu? E, sen bizle oyun oynadın ama. Oynayacağım tabi köpekler. Ama abi. Sus lan abi başlatma. Aklınızı da alacağım